Hocam e, benim sorum e, Haşr suresinin onuncu ayetiyle alakalı olacak. E, Şimdi burada bir cümle geçiyor. Estağfirullah. Onlardan sonra gelenler ise şöyle derler. Ey Rabbimiz, bizi ve bizden önce göç, iman ile göç etmiş olan kardeşlerimizi bağışla.
Göç etmiş yok.
Burada öyle geçtiği için meallerde.
Evet.
Şimdi bu göçü e, ölüm manasında anlayan e, alimlerimiz var. E, sizin bu konudaki e, söyleyeceklerinizi e, bize aydınlatacaktır hocam.
Evet. Şimdi Haşr suresi Medine surelerinden biri. Medine dönemi surelerinden biri. Bu surenin, şimdi dedim ya, ayetlerin arkasına, önüne sahip olmak lazım. Yani yani bir, bir konu anlatılıyor. O konunun içerisinde bir ayet yer alıyor. Siz o ayeti konunun bulunduğu bağlamdan çıkartırsanız o zaman ona farklı manalar yüklersiniz yani. Bazen böyle şeyler olur. Hiç aslında ayette doğrudan hiç kastedilmeyen bir mesaj sanki ayetin tek mesajıymış gibi algılanır. Bakın o ayet Haşr suresi onuncu ayet. onuncu ayet demek bunun dokuzu var, sekizi var, yedisi var, altısı var, beşi var demek değil ya. Evet. Yukarıdan aşağıya geliyor. Siz eğer onuncu ayeti bağlamı olan altıncı ayetten koparırsanız, hatta en başından koparırsanız orada verilmek istenen mesajı net anlamayabilirsiniz. Burada konu fey dediğimiz ganimetlerin dağıtımıyla alakalı bir konu. Hatta o ayetlerin bir tanesinde bir cümle var. O da bağlamdan kopartıldığı için inadına ve ısrarla yanlış kullanılıyor.
Evet hocam.
Ve ma atâkumur rasûlü fehuzuhu ve ma nehâkum anhu fentehu.
Peygamber size ne verirse onu alın.
İşte ayetin yedincisi işte bu surenin. <laughs> Peygamber size ne verdiyse onu alın. Sizi neden yasakladıysa ondan kaçının.
Neden sizine
Bunu yani hadis diye, rivayet diye ortaya konulan her şeyi peygamberin buyruğudur. Bunun gereği yapılacak, öbürü onun yasağıdır, bundan kaçınılacak. Buraya yoruyor.
diye söylüyorlar. Evet hocam.
Bu değil ki bu. Ayetin arkasını okumuyor, önünü okumuyor, başına bakmıyor, dibine bakmıyor, anlamak istemiyor.
İstemiyor, evet hocam.
Ondan sonra ayeti, mesajı çığırından çıkartılmış bir hale dönüştürüyor. Orada ganimetlerin dağıtımıyla alakalı. Peygamber size ne kadarını veriyorsa onu alın, size vermediği şeyin peşine düşmeyin diyor. O kadar. Konu bu.
Ve o devam ediyor sonra fakirlere verilecek, kimlere verilecek diye madde madde sayılıyor. Medine'deki Müslümanlara verilecek filan. Onlar işte ensar dediğimiz yürekli Müslümanlardan söz ediyor. dokuzuncu ayette onların İsar diye bir duyarlılığından söz ediyor. Onları hani bir anlamda toplumsal yaşamanın duyarlılığı nasıl gerektirdiği noktasındaki o ufuk hallerini bize tanıtıyor ve onların bir özelliği olarak diyor ki onlar ve sonra, onlardan sonra gelenler derler ki, dua ederler. Derler ki ey Rabbimiz bizi bağışla. Bu her insanın kendisiyle ilgili bir duasıdır bu. O gün Medine'de yaşayanlar da bu duayı yaparlar. Bugün hepimiz de bu duayı yaparız. Sonra veli ihvanina, kardeşlerimizi de bağışla. Hangi kardeşler? Ellezine sebekuna bil imanı. Bizden önce iman etmiş olanlar demektir. Bizden önce ölmüş olanlar demek değil. Sebekuna bil imani. İman konusunda bizden önce olanlar. Yani daha önce iman etmiş olanlar demektir. Dolayısıyla sonraki bir cümle var. Asıl belirleyici olan odur. Ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Mümin insanlara karşı kalbimizde en ufak bir kin bırakma. Bu ayet yaşayan Müslümanların birbirleriyle alakalı muhabbetini, birbirlerini kardeş bilmelerini, tevhidi bir toplum oluşturmak için ortaya koydukları bir hassasiyeti öğretir. Ha siz bu ayetten e, geçmişlerimiz için de bağışlanma dileğinde bulunabilir miyiz diye bir mesaj çıkartabilir misiniz? Çıkartırsınız. Başka ayetler de var o konuda. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. İnsanlar geçmişleri için dua ederler ama bu ayet yaşayan Müslümanların birbirleriyle alakalı nasıl bir duygu sahibi olmaları gerektiğini öğreten ve iman kurumunun öncekilerin bize aktarmış oldukları değerleri sahiplendiğimiz bilincini bize öğreten bir Müslüman duruşu ortaya koyan bir ayeti kerimedir. Meseleyi ölülerle ilişkilendirmek doğrudan ayetin vermek istediği mesaj değildir.
Hocam yedinci ayetle ilgili ben de kısa iki kelime söyleyeyim de. Ee, burada sosyal bir adaletten de bahsediliyor aynı zamanda.
Tabi likey la yekûne dûleten beynel agniyâi minkum. Yani ekonomik paylaşımlar.
Tekelleşme olmasın, kapitalistleşme olmasın, sömürü olmasın.
Tabi ya para tabi para birinin elinde kalmasın, bir deveran olsun, bir hareket olsun, bir piyasa oluşsun diye dağıtımdan söz eden bir de muhteşem bir ekonomik ahlak öğreten bir ayettir aynı zamanda.
Bir ayet muhteşem.